Cumhur İttifakı İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hamza Dağ ve Cumhur İttifakı Karaburun Belediye Başkan Adayı Eyüp Kaykaç, yerel seçim çalışmaları kapsamında İzmir depreminde evleri hasar gören Karaburun ilçesindeki Kösedere Mahallesi sakinlerini ziyaret etti.
Karaburun Kösedere köyümüz. Tabii depremde hasar alan yerlerden birisi. Burada değişik süreçler yaşandı. En son Sayın Belediye Başkan adayımız şehrimizin
Dağ, otuz dört depremzedenin konutlarının TOKİ tarafından yapılması konusunda ihalenin bugün yapılacağının müjdesini verdi.
hem Karaburun hem köylerindeki meseleleri anlattı. Bu konuda hasar alan dört vatandaşımızın TOKİ marifetiyle konutlarının ihaleye çıkması konusunda bize ısrarla beklentileri olduğunu, isimleri olduğunu söyledi.
Bayraklı'daki rezerv alandan beş depremzedenin evine kavuştuğunu dile getiren Hamza Dağ, dokuz depremzedenin ise İzmir Büyükşehir Belediyesi ile protokol yaptığını, göreve gelmesi halinde protokolü yeniden gözden geçireceğini ve bu konutları da yaptıracaklarının altını çizdi.
Bir önceki Karaburun ziyaretimizde. Biz de TOKİ Başkanlığı ile gerekli görüşmeleri yapıp gerekçe buradaki otuz dört konutun ihalesini tarihini almıştık. Tarihte tevafuk oldu. Aslında e, biz bugün olduğunu tabii tarihi aldığımızı biliyoruz. Ondan sonra artık iş yoluna girdi, devam eder diye düşünüyorum. Ama tam da sekiz Şubat bugün ihalesi şu anda yapılmış olması ve yapılıyor olması lazım. Hayırlı olsun e, buradaki hemşerilerimize. E, onlar inşallah e, en yakın zamanda, zaten süresi de ihalede çıkar, en yakın zamanda sağlam güvenlik konutlarına kavuşmuş olacaklar. Beş tane hak sahibi hemşerimiz Bayraklı rezerv alandan talepleri olmuştu. Onlar rezerv alandan e, aldılar. dokuz tane Büyükşehir Belediyesi ile protokol yapıp e, Büyükşehir Belediye Başkanı biz yapacağız dediği hemşerimiz olduğunu da biliyoruz.
Evet.
Ondan da haberdarız ablacığım. O konuda da tabii şu anda e, bir Nisan'ı bekleyelim. Biz Büyükşehir'i kazandığımızda Büyükşehir'le bunları yaparız. Hiç sıkıntı değil.
Tamam.
E, diyelim ki farklı bir netice oldu. E, ona göre e, o protokol veya o e, noterden yapmış olduğunuz e, taahhütleri tekrar değerlendirir. E, yine sizi mağdur etmiyor noktası adımımızı atarız.
Başkanım bizim önümüze geçtiler, biz yapacağız dediler. Oradan ayrılın dediler.
Kim dedi size biz yapacağız diye?
İlkay Hanım.
He?
İlkay Hanım.
Ha, ilçe belediye başkanı.
Evet.
Tamam, ne oldu sonra?
Hiçbir şey olmadı işte, hala dört sene oldu, hiçbir şey yok. Herkes bir odanın içinde yaşıyor yani.
Onlar onlar yapmasa da ablacığım inşallah bir Nisan bir Nisan'da bak Eyüp Eyüp kardeşim burada.
Gerçekten insanlar çok zor durumda. Evet.
Büyükşehir'de biz e, olur olmaz onu gündemimize alır. E, ihalesi ise ihalesi köy evi şeklinde e, bunu nasıl TOKİ ile otuz dördün ihale çıkartırsak çok rahat bir şekilde yaparız.
Zaten çok büyük bir şey beklemiyoruz. Yani eskisi nasılsa aynı şey, öyle bir villa beklemiyoruz sonuç ama gerçekten çok zor durumdayız.